Meryemciğim. Anneciğim bak sana neler getiriyorum. Cici bebeğiyle süt getirdim anneciğim.
Yaşasın.
<laughs> Al bakalım anneciğim.
Ana bak ne yapıyorlar.
Anneciğim hadi telefonu bırak. Hadi ye bakalım cici bebeğiyle sütünü. Dur, dur dokunma. Ellerini yıkadın mı anneciğim? Yıkamadın. Hadi koş bakalım ellerini yıka da gel. Bırak telefonu. Telefonu bırak anneciğim.
Yeni burada geldim şuraya.
Anneciğim şuraya bırakır mısın telefonu? Hadi. Hadi anneciğim tamam. Açamıyor musun anneciğim? Dur geleyim. Hadi bakalım gir ellerini yıka. Ben seni burada bekliyorum tamam mı anneciğim? Aa, o da ne? Cici bebeğiyle süt mü görüyorum? Yaşasın. Çok severim. Hemen gidip onları yemeliyim. Hoppa. Ama bir dakika bir dakika. Ben süt sevmem ki. En iyisi sadece şu cici bebeleri yiyeyim. Öf, doydum ya. Ama yetmez. Onları da yemeliyim. Hepsini bitirmeliyim. Ay karnım da çok şişti ama ben bunların hepsini yemeden duramam ki. Son bir tanecik kaldı. Yuppi, hepsini yedim. Son bir tane de yiyeyim. Ay birazcık spor yapayım. Şöyle hareket yapayım. Hoppa hoppa. Salla ayakları salla. Salla. Ay o bir tane yemezsem gece rüyama girer. Hemen onu da yemeliyim. Yıkadın mı anneciğim?
Evet.
Hadi gidelim.
Cici bebelerle sizi çok seviyorum.
İşte yedim. Meryem'le annesinin sesi geliyor. Eyvah! Ben bir yere saklanmalıyım. Nereye saklansam acaba? Şu perdenin arkasına saklanayım. İşte şu peteğin üstüne çıkayım, burada durayım.
Cici bebelerle sizi çok seviyorum. Yok bir disco.
Evet anneciğim. Çünkü onlar seni büyütüyorlar değil mi?
Anne gitmiş.
Ne oldu anneciğim?
Gitmiş cici bebeler.
Anneciğim cici bebelerini kim yedi? Aa anneciğim kardeşin uyuyor, bu cici bebeleri kim yedi böyle? Aa ne yapacağız anneciğim?
Benim çok ağır.
Anneciğim ne yapacağız ki? Abur cubur getireyim sana birazcık, olur mu?
Olur.
Tamam anneciğim sen sütünü iç, ben abur cubur getireyim. Ben gidip getireyim anneciğim. Neler vardı? Aa metre sakızlar vardı. Şu metre sakızları götürebilirim. Meryemciğim, anneciğim. Bak metre sakız getirdim anneciğim. <laughs> Niye oraya saklandın kızım? Gel bakalım gel. Gel bakalım bak bir sürü metre sakız var. Hadi bakalım anneciğim. Koydum buraya. Hadi sen otur da ye anneciğim.
Anne sopaka verir misin? Dökülebilir.
Tamam anneciğim gideyim sofra getireyim.
Ay Meryem bugün beni çok dönderdin anneciğim ya. Şuradan sofrayı alayım.
Su su su.
Ne istiyorsun anneciğim yine?
Süt diyorum.
Şaşkınlar. Metre sakız mı bıraktılar oraya? <laughs> Hemen gidip onları yemeliyim. Hoppa! Koltukların üstünde zıplamak çok zevkli. Hoppa! Hoppa! İşte hoppa! Burada renk renk metre sakızlar var. Yuppi! Hepsinden istiyorum. Hangisinden başlasam acaba? Allah'ım ya Rabbim sürekli bir şey istiyor ya. Al bakalım suyunu. Al bakalım. Hadi gidelim içeriye. Ya şundadır ya bunda, helvacının kızında. Sarıyı mı seçsem, kırmızıyı mı seçsem? Sarı benim ayakkabılarım, kırmızıysa şortum. Hangisini seçsem? Buldum. Kırmızıyı seçiyorum. İlk başta kırmızıyı yiyeceğim. Şimdi hangisini yesem? Tabii ki de sarıyı. Ya ben dayanamıyorum. Bunların hepsini yiyeceğim. Hem bu şaşkın anne kız şimdi gelirler, beni yakalarlar. Hemen bunları yiyip saklanmalıyım. İşte bitirdim. Şimdi kaçma vakti. Hoppa, hoppa. Koltukların üstünde zıplamak çok zevkli. Aa, Meryem'in sesi geliyor. Ay, saklanmalıyım. Anneciğim yürü. Anneciğim yürüsene, ben sofrayı aldım. Meryem de suyu aldı.
Anne ben de sakızlar gitmiş.
Metre sakızlar mı gitmiş?
Evet.
Aa anneciğim, buradaki süt. Anneciğim sadece süt duruyor ya. Ne oluyor bu evin içinde?
Bir de süt.
Anneciğim ya.
Bir de bir de susu.
Anneciğim, anneciğim ne oluyor? Su zaten senin elindeydi. Anneciğim suyu kim alacak elinden?
Anne.
Anneciğim bu evin içinde bir şeyler dönüyor biliyor musun? Ne yapalım anneciğim? Anneciğim ne yapalım? Gel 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 gel, bir fikrim var. Gel bakalım gel. Gel anneciğim gel. Gel yanıma. Gel bakalım. Anneciğim bu yiyeceklerimizi birisi alıyor, tamam mı? Biz onu bulalım anneciğim.
Evet anne, ben biliyorum gizlice bizi.
Ne yapalım?
Diyelim ki yoksa amcalarımız var diyelim. Bana da verir misin de sonra da şey diyelim. Meryem anneciğim de hadi gidip perdenin arkasına saklanak de ondan sonra da bakarız. Ondan sonra da on, ondan sonra da anlarız ne olduğunu.
Tamam anneciğim. Hadi bakalım anneciğim. Onun için abur cubur almamız lazım. Gel bakalım. Hiç abur cuburumuz kaldı mı ki anneciğim ya? Hey, Meryem bak ne buldum Meryem. Meryem baksana anneciğim. Çilekle karpuz şeker buldum. Dur bakalım anneciğim dur. Dur bakalım anneciğim, içeri gideceğiz. Sen bir bahane bulacaksın, tamam mı?
Tamam ben birazdan koyayım.
Benden bir şey isteyeceksin. Koy bakalım.
Hadi bakalım koy kızım, senle beraber yiyelim. Koy bakalım tabağın içine.
Evet.
Koy bakalım.
Böyle koyuyoruz. Ay. Anne bunu sen yiyeceksin, bunu da ben ben şurayı çok seviyorum.
Tamam. Karpuz benim, çilek şeker senin, tamam mı anneciğim? Ee, Meryem bir bahane bul anneciğim, bir bahane bul. Ne yapalım anneciğim?
Şimdi sırada perdenin arkasında saklanacağız.
Hayır hayır, perdenin arkasında değil. Bizi görebilir. Başka bir plan bulalım. Anneciğim bir plan bulmamız lazım anneciğim, bir bahane bul.
Diyeceğim ki
Heh.
bir tane daha paket isteyeceğim.
Tamam anneciğim, hadi söyle bir tane. Hadi söyle anneciğim. Anneciğim buldum buldum. Ne diyeceksin biliyor musun? Anne pembe sofra istiyorum. Bu siyah sofra istemiyorum diyeceksin. Hadi bakalım söyle. Bir, iki, üç.
Anne.
Efendim kızım?
Ben bu siyah sopadan istemiyorum. Pembe olsun.
Tamam anneciğim, gel bakalım beraber seçelim sofraların içinden. Geç Meryem, geç geç geç. Koş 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 koş. Dur dur dur. Meryem gel gel gel. Gel gel gel. Meryem gel Meryem. Ben buraya saklanacağım. Bak ben buraya saklan.
Ben
Gel anneciğim gel. Anneciğim öyle hayır, perdenin arkasına girme, buraya gir. Burada dur. Anneciğim oradan görür seni. Gel buraya gel. Gel şuraya saklan. Gel şuraya saklan. Anneciğim oradan göremez, tamam mı? Ben buradan, ben buradan sen oradan bakıyorsun. Bir, iki, üç. Şaşkınlar. <laughs> Bu anne kız çok şaşkın. Tam bir şaşkın. Koltukların üstünden atlaya atlaya gidiyorum. Zıppa. Karpuzla çilek şeker buldum. Şimdi onları yiyeceğim. Meryem duydun mu, bize şaşkın diyor. Şimdi ona gününü gösterelim. Hadi anneciğim.
Anne hem de o Mickey Mouse'muş.
Mickey Mouse'muş. Evet anneciğim, bize de şaşkın diyor. Hadi anneciğim. Bir, iki, üç.
Hey! Mickey Mouse!
Hey Mickey. Ne yapıyorsun sen burada?
Evet.
Bir de bize şaşkın diyorsun. Senin yaptığını anlamayacağımızı mı zannettin Mickey Mouse?
İşte bir de abucularımı getirdiğini yemişim hepsini de. Anne bak, hem de abucularımızın getirdiğimizi hepsini yemiş. Bak tabakta boş. Su var. Süt var.
Mickey Mouse, ben bir şey merak ettim ya. Sen bütün abur cuburları yedin ama neden sütü içmedin? Şey, ben süt sevmem ki. Ben sadece abur cubur yerim. Benim gitmem lazım Meryemciğim. Olur mu öyle şey anneciğim?
Olmaz tabii ki.
Olmaz tabii ki de. Eyvah, ben kaçıyorum buradan. Hadi vın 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 vın. Ben gidiyorum. Bay bay.